Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani şu eskiden oynadığımız şu neydi ya?
Arkadaşlar bugün arkadaşlar
Ben hiç gitmedim. Ben hiç gitmedim ama bir şey yapıyoruz işte ya, aman boş ver.
arkadaşlar bu gene bak beni konuşturmadı bak. Merhaba arkadaşlar, bugün Onur söyleyemedi arkadaşlar. Bir şey yapıyoruz. Neydi onun adı? Ya çocuk parkı anlayın işte. Çocuk parkı yapıyoruz arkadaşlar.
Abi bu oyun biraz ucuz gibi lan.
Biz iki mal
Abi bu oyun biraz ucuz.
tabi.
Gerçekten ucuz.
Arkadaşlar biz iki mal yine bir tane oyuna girdik. Bakalım sonumuz hayır olsun. Onur bir istek gibi bir şey geldi mi lan sana?
İşte abi. Ya abi bana istek mistek gelmedi. Parayı çek ya.
Nasıl? Bak. Bir daha bak, emin misin?
Yukarıya bir yazı geliyor.
Tamam, kabul et işte onu.
Bir daha şey yapsana.
Hemen.
Yok oğlum, o değil ya. Paramız yine bitti.
<laughs>
Dayanmıyor.
Bize para mı dayanır Onur?
Hakikaten. <laughs> Arkadaşlar biz bütün bölümleri ikişer ikişer çekeceğiz dedik. Çektiğimiz daha yok. <laughs>
Aha. Onur.
Ne oldu?
Merhabalar. Arkana bak arkana.
Tamam gördüm gördüm.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Yardım eden mi?
İstemez. Allah zıplıyoruz burada. Bunu da alalım.
Aa, senin paranı çekemiyorum. Neyse ben adama gidiyorum, hadi görüşürüz.
İyi hadi. Ben burada kasılacağım.
Hadi ben.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Kanalımız büyüme çağında.
Arkadaşlar. Aynen aynen. Büyüme anda. Bu arada arkadaşlar bu Onur bana gıcıklığına mı yapıyor bilmiyorum ama girişleri tamam da video bitirişlerini hep bensiz yapıyor.
<laughs>
Bu bana gıcıklığına mı yapıyor anlamadım.
Evet.
Ayıp.
<laughs> Evet.
Burada demin beni kuzenim aradı. Baskın yapabilir her an.
Ama kuzen sessiz al sen. Ben topların içine giriyorum.
Bebek Onur. <laughs>
<laughs> Abi bu oyunu bulan benim ama ayıp oluyor.
Tamam işte kendine göre bir oyun bulmuşsun oğlum. Ne yapalım?
<laughs>
Onur güzel bir şey yaparsan söyle de geleyim beraber oynayalım.
Duvar örüyoruz. Bu ne lan? Aa, kaydırak.
Geliyorum.
Lan.
Kayacağım geliyorum.
Duvarı yanlış yerden çektim.
Merhabalar. Müşteriyim ben.
<laughs> Müşterisin belli. Dolandırıcı değilsindir inşallah.
Ana.
<laughs> Yine para bitti.
Yok abi müşteriyim ben.
Allah kay.
Abi kaydırak nerede?
Ara bul.
Aa trambolin. Zıplayacağım ben.
Oo, 15K param birikmiş lan.
Onur bu arada yapımcı şunu çok güzel yapmış. Oyuncakları kullanabiliyorsun.
O da iyi bak bence. Şunu bitireyim, bundan da para kazanırım.
Evet. Abi kaydırak nerede?
Arkadaşlar büyük ihtimal ben bu bölümü buraya sığdıramayacağım. 2'yi çekmek isterseniz çekeyim.
Aa kaydırak bu. Ana. Dur burada da zıplayacağım. Hehe. Gel Onur zıplayalım. Gel kaydırağa gidelim gel.
Allah ben az zıplamaktan eşya alamıyorum ben içeride.
Ya zıpla para birikir işte. Aa!
Arkadaşlar bir öldü.
Onur
<laughs>
kaydıran tepesine gel hadi kayalım beraber.
Aa, yine para bitti. <laughs>
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Görüşürüz.
Bu kaç kaymış? 5K'ya şu dönerli bir şey var. Çok görmüşsündür ya. İsmini bilmiyorum.
Gördüm. Çaktırma.
Dur. Geliyorum.
Dur ben de geleceğim oraya dur. Ben müşteriyim bak beni memnun etmen lazım yoksa.
Aha. Aha ana ana. Zıpla. Zıpla. Ana. Git.
Onur bak müşteriyi memnun etmen lazım yoksa senin parkına iyi puan vermem.
Sen benim müşterim değilsin. Hırsız o. Şimdi seni kovacağım.
Müşteriyim abi ben. Onur burayı ne amaçla yaptın sorabilir miyim?
Vallahi abi yapıyorum kafama göre. Her şeyi alıyorum. Oyun dediğim gibi çok çok ucuz ya oyun.
Hayır. Bak şeyin oraya gel Onur. O
Normal bu Tycoon'a gitseydim var ya, şu an 30-40 kere dropper'a gitmiştim.
trambolinin oraya gel Onur.
Trambolinin önüne gel.
Bu kaç? Prim bitmiş.
Aa. Gel bir gel, bir şey göstereceğim sana.
Trambolin oraya. Tamam geliyorum.
Ha. Gel hadi.
Geldim.
Gel gel gel. Bak takip et beni.
Evet.
Sen burayı ne amaçla yaptın sorabilir miyim?
Ha o buraya bir şey yapılacak da ben de bilmiyorum ya.
Ha tamam. Havuz yaparsınız işte da o atlıyorum ben.
Yok abi oraya havuza benzemiyor. Havuza da benziyor da.
Nereye benzemiyor lan, merdivenler falan var işte.
Alalım paramızı. Bilgisayar kuduruyor şu an vantilatörü.
İşte. Koltuklara oturacağım ben. He. Onur burada koltuk buldum oturuyorum ben he.
Otur. Otur. Ben kendi eviymiş gibi kullanıyor adam.
O çok güzel. Ben orada param birikiyor. <laughs> Ben de burada senin parkında eğleniyorum. Gel kaydıraktan kayalım. O da ben para birikir lan.
Düt düt. Tamam burayı da yaptık. Sen parayı biriktirirsen ben oyunu bitireceğim.
Onur ya.
<laughs>
Ha ben bir anda şey yapalım. Neyse hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Ya hadi git.
Hadi.
Evet. 10K. Şu ne? Abi buraya havuz yapılmıyor. Büyük ihtimal.
Bilmiyorum artık ne biliyorsun.
Yerlere bayağı döşedim ya. 5K param var. Şunu al.
Arkadaşlar Onur'un parkına sakın gelmeyin, benim parkıma gelin. Onur'unki kötü.
Dolandırıcı. Bir meyve suyunu 10 liraya satıyor en son.
Yok ya ne 10 lirası lan, abartma.
Meyve suyunu 10 liraya satıyor.
Meyve suyunu 50 kuruşa satıyorum ben.
5 kuruş.
Bir kuruş.
Bedava.
Bedava, yanında kek bedava.
Bütün her şey bedava.
Bütün her şey bedava artı bir de size para veriyoruz.
<laughs> Bütün her şey artı 1 milyon.
Bütün her şeyi artı 10 milyon.
Abi tamam atışmayı keselim.
Yoksa batacağız hakikaten. Atışmayı keselim yoksa batacağız Onur.
Bunu da al. Parkur yaptım.
Geleceğim dur.
Bunu da al. Bunu da al. Aa, buraya mengel falan koyuyorlardı.
Ne?
Buraya mengel falan koyuyorlardı. 5K param var. Yine bir şeyler alırım.
O ne lan?
Mengel, mengel.
O ne?
<laughs> Efendim Max.
Adam gibi söyle şunu lan.
Mengel.
Onur nece konuşuyorsun lan?
Arkadaşlar Efe'nin kafasını biraz dağıtıyoruz. <laughs> Mangal demek istiyor.
Ha mangal desene mingil ne?
<laughs> Taşları da al. Aa, şu zıp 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 zıpı da yapalım. Şu ikinci zıp zıpı.
Onur ben gelmek istiyorum senin parkına müşteri olarak.
Gel, kapımız herkese açık parasıyla değil mi? <laughs>
Yo ben bedava gelmek istiyorum ama.
Ha, bedava ya. Dur bakayım. Aa, hırsızlar hırsız beleş kaçak girme yeri buldum.
Beleş kaçak girmeme hemen geliyorum.
Hadi be. Yok giremiyor.
Ha gelmiyorum o zaman.
Aha vallahi tam giriyordum.
Ben girerim sen bana sal.
Yok girmiyor. Ben gidiyorum. Ay 20k para çek 34.
Onur parkı bana kaç paraya devredersin?
Parka sana 100 milyona vereyim.
Tamam 10 milyon.
100 milyon. <laughs> Adama bak kazıkçı.
Tamam hadi 150 milyon.
<laughs>
Tamam 100 milyon veririm hadi.
Hemen kuruş vermem. <laughs>
Bir kuruş veririm hadi.
Bir kuruşa verirsem. <laughs>
Ben
Arkadaşlar internetimiz çok hızlı olduğu için Efe'nin sesi mübarek çok güzel geliyordur.
<laughs> Oğlum bak videoları hep izliyorum. Benim sesim sanki ben mağaradaymışım gibi geliyorlar. Niye öyle oluyor? Bu şey geliyor benim sesim.
İnternetiniz aşırı hızlı olduğu için olabilir mi?
Olabilir.
<laughs>
Olamaz demiyorum.
İnternetimiz maksimum hızda olduğu için yani anlatmaya gerek yok.
Maksimum.
Anlatmaya gerek yok.
Aha tahterevalli koyduk.
Aa, senin şu havuz gibi dediğin yere kocaman kocaman yıldızlı bir ekran koydum.
Hemen geliyorum Onur, dur bekle.
Abi bu oyun çok kolay ya.
Kolay ve eğlenceli.
Aynen. Çok kolay ve eğlenceli.
Şu o yıldızlı ekranda ne var lan?
Abi son bir tane daha yer yapınca orayı orada bitireyim mi? Ha?
Dur lan biraz da devam et. Biraz da devam ettirek videoyu.
<laughs> Çaktırma abi, bilgisayarın çok fazla alan yok da o yüzden <laughs> öyle, o yüzden diyor. <laughs>
Ay çakal var.
Evet, sinema bölümü.
Geliyorum Onur, dur.
Sinema bölümü. Al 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 al. Duvarlar döşüyoruz.
Merhaba lan. Yine ben. Müşteriyim ben bu sefer.
Aa, müşterileri kovuyoruz biz.
Müşteri sevmiyoruz mu siz?
Evet, sevmiyoruz.
Abi nereden para kazanıyorsunuz, ayıptır sorması.
Gökten veriyorlar.
Gökten veriyorlar. O da iyiymiş be.
Gökten para dağıtıyorlar bize.
Aa Onur, ortaya gel lan, oyun oynayak.
<laughs> Oyunu ben denedim. <laughs>
Ortaya gel, ortaya, hop.
Arkadaşlar bu kasılacağım diye oyunu oynamaya bıraktı.
Hop.
<laughs> Gel hadi tahterevalli var. Kim ağır onu bir ölçelim. <laughs>
Tamam lan. Nerede tahterevalli?
Bak. Bir dakika abi. Ben bir şeyler yapıyorum.
Bir şeyler.
14 gen.
Aa, buldum tahterevalli.
Para bitti. <laughs>
Oturdum. Hadi lan. Hadi lan.
2K, 6K'mış. 8K.
Adam sen gel lan tahterevalliye.
Geleyim mi? Uzaya yollayacağım arkadaş. Arkadaşlar bilet bir Efe yeni bilet hazırladım. Uzay bileti.
Tamam ben de gitmek istiyordum ya. Ama Ay'a giderim bak, Mars'a falan gitmem ben.
Ay'a giderim diyor bak. Salağa bak.
Ya gel hadi oğlum bak. Seni mi bekleyeceğim ben? Gel lan, yanındayım, gel bak, geçtin gittin beni. Gel gel.
Geliyor. Otur.
Gel otur. Efendim hanım?
Nasıl fizik? <laughs>
Kaç kiloyum lan ben?
Bu neymiş lan? Oto satın alma diye bir şey muhabbet var Robux'lu.
Lan trambolinin içine ne yaptın manyak? Dur gireceğim oraya.
Abi sen... Abi boyu kısa, ben son birkaç son para çekişim bundan sonra bitireceğim.
Ha? Tamam oğlum, trambolinin içine ne yaptın sen?
Vallahi oğlum bayağı şey attım ya. Oyna işte. Orası parkur lan.
O belli oluyor. Ay bir tane daha kaydırak var, oraya gideceğim ben.
Aa böyle.
Oo.
13K'ya duvarlar. Oturma bölümlerimiz. Mekanıma gel ister.
Adam kale yapmış lan buraya.
<laughs>
Yıldızlı ekranla alaka neyse.
5K'lık bir şey arıyorum. Lan hep 6K'dan başlıyor. Bu ne? 6K, 6K, 17K. Aman. Bölümde bat. Abi ilerleyen zamanlarda batıyorsun. Heh, oyun kastı.
Evet, benim biraz etkenim olabilir ben. Oyununu <laughs> biraz kastırmış olabilirim.
Evet arkadaşlar. Benim evden gelen seslerden kusuruna bakmayın. <laughs>
Onur, bir şey soracağım.
Hı.
Bu parkı bana kaç liraya satan ya?
100 trilyoncuk.
Cuk bir de.
Evet. <laughs> 100 trilyoncuk.
Onur gel
Alın mı?
Onur gel ortadaki oyunu oynayıp bitirelim artık videoyu.
Bence de.
Gel.
Bilgisayarım zaten zor yer alanı dolacak.
Gel gel.
Gel ortadaki oyundayım.
Hop.
Hadi. Hadi. Allah gittim.
Ben yapıyorum vallahi. Neyse gel yanıma bitirelim hadi.
Az önce ben de yapıyordum da devrilip duruyorum şimdi. Kafayı vurdum bu sefer.
Hop kafana çıktım merhaba. Ah ah. Onur yere düştüm Onur Onur Onur. <laughs> Yere düştüm Onur. Onur yerdeyim bak bana. Ah.
Abi ben bu oyunu yapıyorum.
Kes. Ben de senin yanına gel.
Düşürdün beni eşek.
<laughs>
Adama bak beni düşürüyor.
Gel gel kardeş de ah.
Kardeşine tükürüyor. <laughs> Abi biz ikimiz kardeş olmayalım. <laughs>
Evde ev var ya yıkılır oğlum.
Oğlum evde deprem olur. <laughs>
Üçüncü Dünya Savaşı çıkar.
Ayağım kaydı.
Aa, ah.
Abi ben bitiriyorum videoyu. Gel şuradayım.
Dur, neredesin lan? Ha.
Buradayım.
Gel yolda. Peki.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bu serinin devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Abi de bolca yorum yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Onur, senin diyeceğin bir şey var mı?
Yok abi. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bay bay.